Merhaba, bugün sizinle Anton Çehov'un dünyasına, yani hayatına ve eserlerine biraz daha yakından bakacağız.
Merhaba.
Elimizdeki kaynaklar ilginç bir tablo çiziyor. Hani başta mizah dergilerine sırf para kazanmak için kısa yazılar yazan biri.
Evet, evet.
Sonra nasıl oluyor da Rus edebiyatının, hatta dünya tiyatrosunun devlerinden birine dönüşüyor. İşte bu yolculuğu Çehov'u Çehov yapan o kilit noktaları biraz aydınlatmaya çalışacağız sizin için.
Gerçekten de yani başlangıç noktası çok çarpıcı. Kaynaklara bakınca mesela dedesi, dedesi bir serf, yani toprağa bağlı köle ama çok çalışıp sanırım üç bin beş yüz ruble gibi o zaman için ciddi bir para biriktirip hem kendisinin hem ailesinin özgürlüğünü satın alıyor.
Hı hı. İnanılmaz bir azim.
Kesinlikle. Babası Pavel Yegorovich ise biraz daha farklı. Sanata yeteneği var. İşte keman çalıyor, resim yapıyor, kilise korosunu falan yönetiyor.
Ama ticarette başarısız.
Aynen öyle. Ticarette pek başarılı olamıyor ve kaynaklar onun oldukça sert mizaçlı biri olduğunu söylüyor. Bu, e, bu zıtlıklar ve Taganrog gibi bir taşra kasabasının boğucu atmosferi, Çehov'un ilk yıllarını epey şekillendirmiş olmalı.
Evet. O katı dini terbiye meselesi var bir de. Baba baskısı, kardeşleriyle kilise korosunda zorla şarkı söylettirilmesi, hatta bir mektubunda küçük kürek mahkumları gibiydik diyor.
Evet, o ifade çok çarpıcı gerçekten. Durumun ağırlığını gösteriyor.
Neyse ki annesi biraz daha şefkatliymiş anlaşılan. İşte onlara serflik düzeninin kötülüklerini anlatması, insanlara merhameti aşılaması. Belki bir denge kurmuş.
Muhtemelen. O şefkat bir sığınak olmuştur.
Peki bu zorlu başlangıç, yani bu baskı, bu taşra sıkıntısı, sanatını nasıl etkilemiş olabilir sizce?
Şey, genelde bu tür zorlu deneyimler insanın e, ruhsal derinliklerini anlama, toplumsal baskıları sezme yeteneğini biler. Hani eserlerindeki o ince psikolojik tahliller, karakterlerin o sıkışmışlık hissi.
Belki kökleri burada.
Olabilir, evet. Belki de kökleri burada. Özellikle Taganrog için pis, tembel, manasız bir yer demesi ve sonra Moskova'ya gitmesi.
bin sekiz yüz yetmiş dokuzda tıp fakültesine başlıyor, değil mi?
Aynen, bu kesinlikle hayatında bir dönüm noktası. Orada bambaşka bir çevreye, entelektüel bir dünyaya giriyor.
Evet, tıp eğitimi. Bu çok ilginç bir ikilem yaratıyor hayatında. Hani doktorluğu yasal karısı, edebiyatın metresi olarak tanımlıyor ya.
Meşhur sözü, evet.
Hatta iki işim olduğunu düşününce kendimi daha cesur hissediyorum gibi bir lafı da varmış. Tıp gözlemlerinin edebiyatına sızması nasıl oldu peki?
Yani sadece konular mı etkilendi yoksa daha daha derinden bir etkim var?
Bence çok daha derin bir etki. Yani doktorluk ona ne verdi? İnsanları en şey, en mahrem, en kırılgan anlarında gözlemleme şansı verdi.
Hastalık anları, ölüm döşeği.
Tam olarak öyle. İşte bu eserlerindeki o ünlü nesnelliğin ama aynı zamanda empatik bakışın, karakter derinliğinin temelini attı. Bir doktor nasıl hastasına bakarken objektif kalmaya çalışır.
Ama anlar onu.
Evet ama anlamaya çalışır. İşte Çehov da toplumu, bireyleri öyle ele aldı sanki. Belki de tıp ona sadece insanları değil, onların sessizliklerini, o söylenmeyen şeyleri de teşhis etme yetisi kazandırdı. Bu da oyunlarındaki o meşhur alt metni oluşturdu.
Çok mantıklı. Kendi de müşahede sahamı genişletti diyor zaten tıp için.
Aynen.
Bir de şu ilk dönem var tabii. Para kazanma derdiyle Strekoza, Oskolki gibi mizah dergilerine yazdığı yüzlerce yazı. Editör Leykin'in yüz satırı geçme kuralı da ilginç.
Evet, o kısıtlama başta canını sıkmış olsa da istemeden onun o meşhur lakonizmini, yani az sözle çok şey anlatma becerisini geliştirmesinde kilit rol oynamış.
Adeta bir damıtma süreci gibi.
Kesinlikle. Sonradan kendisi de bunu benimsiyor zaten. Hani kısalık yeteneğin kardeşidir sözü var ya.
Evet evet.
İşte o anlayış orada pişmiş diyebiliriz.
Tiyatroya geçişi de biraz şey, sancılı olmuş galiba. İlk büyük oyunu Martı bin sekiz yüz doksan altıda Petersburg'da sahneleniyor ve öyleymiş.
Tam bir fiyasko.
Bir daha asla piyes yazmayacağım falan diyor.
Evet, çok üzülüyor. Hatta tiyatrodan kaçıyor gösterim sırasında. Ama sonra Moskova Sanat Tiyatrosu, Stanislavski gibi isimler onu ikna ediyor.
E sonra başyapıtlar geliyor. Vanya Dayı, Üç Kız Kardeş, Vişne Bahçesi. Peki onun tiyatroya getirdiği asıl yenilik devrim neydi tam olarak?
Çehov sahneye hayatın kendisini getirdi. Yani o olduğu gibi halini. Büyük olaylar, böyle cafcaflı tiradlar yerine gündelik konuşmaları, sıradan insanların iç dünyalarını, sıkıntılarını, umutlarını, hayal kırıklıklarını.
Konuşmalar arasındaki o sessizlikleri.
Aynen, o sessizlikler, o imalar çok önemli. Kendisi de diyor ya, insanlar sahnede yemek yemeli, içmeli, havadan sudan konuşmalı. Çünkü hayatta olan budur. Bu yaklaşım o dönemin abartılı Rus tiyatro geleneğini yıktı, modern gerçekçi tiyatronun temelini attı.
Sadece Rusya'da da değil.
Hayır hayır, tüm dünyada etkili oldu.
Yani özetlersek, serflikten gelen bir aile, para kazanma zorunluluğuyla başlanan bir yazarlık serüveni, tıp eğitimi ve sonunda modern öykünün ve tiyatronun zirvesi. İnanılmaz bir yolculuk gerçekten.
Kesinlikle.
Çehov, hayatın o sıradan görünen anlarından öyle derin gerçekler damıtmış ki, Bunu da eşsiz bir sadelik ve kısalıkla bize sunmuş.
Evet, onun eserleri hem kendi döneminin Rus toplumuna bir ayna tutuyor, hem de zamanı, mekanı aşan, hepimizin bildiği, hissettiği evrensel insanlık durumlarına dokunuyor. O yüzden bugün bile etkileyiciliğini koruyor o sadeliğin arkasındaki derinlik.
Evet, sizi yakalıyor okurken ya da izlerken.
Kesinlikle.
Peki, bitirirken size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Acaba diyorum, Çehov'un tıp eğitimi sırasında insan bedeninin ve ruhunun en çıplak, en savunmasız hallerine bu kadar yakından tanık olması, eserlerindeki o meşhur sadelik ve derinliğin asıl anahtarı olabilir mi?
Hmm.
Yani ölümün, hastalığın o katı gerçekliğiyle bu kadar yüzleşmek, onu belki de yapaylıktan, süslü püslü anlatımlardan uzaklaştırıp doğrudan insanın özüne odaklanmaya iten temel güç müydü acaba? Ne dersiniz?